Air Albania ile Tiran'a uçacağız. Herkese merhaba, İstikamet Dünya'dan ben Ceren Alican. Bugün yine yeni havalimanından size sesleniyorum. Air Albania ile Arnavutluğa uçacağız, Tiran'a uçacağız. Sizinle bütün uçuş sürecini, check-in, boarding, bütün süreçleri paylaşıyor olacağım. Uçuşta görüşmek üzere. Bir takım bilgiler vermek istiyorum Air Albania ile alakalı. Air Albania Arnavutluğun bayrak taşıyıcısı havayolu. Low cost modelde bir havayolu şirketi değil. Birkaç hafta önce paylaştığım bir havayolu şirketi vardı, SkyUp Hava Yolları. Onun gibi düşük fiyatlı bir havayolu şirketi değil. Fakat Air Albania, yani Arnavutluğun bayrak taşıyıcısı olan bu havayolu şirketi, Türk Hava Yolları ile bir takım anlaşmaları var. Şimdi o anlaşmanın ismini unuttum. Ne anlaşması diye geçiyordu bilmiyorum ama Türk Hava Yolları ile bir anlaşmaları var ve Türk Hava Yolları'ndan uçak kiralamış bir havayolu şirketi. Kiralanan uçakların dış cepheleri Türk Hava Yolları sökülüyor. Yerine Air Albania'nın kendi dış cephe kaplaması yapıldıktan sonra Air Albania diyor ki bu uçaklarla beraber bana uçuş ve kabin ekibi de kiralı ve Türk Hava Yolları aynı şekilde Air Albania'ya uçuş ekibi ve kabin ekibi de kiralıyor. Yani uçağı uçuran pilotlar ve kabin ekibindeki birçok çalışan Türk vatandaşı ve Türk Hava Yolları personeli. Yani Air Albania'nın kendi uçuş personeli sayısı Türk Hava Yolları'ndan daha az. Yani Türk Hava Yolları'nda görevlendirilen Air Albania personelinden daha az sayıda. O yüzden uçuşlar ortak uçuş şeklinde planlanıyor. Yani Tiran'a Türk Hava Yolları ile gitmek istiyorsanız Air Albania ile ortak uçuş yapıyorsunuz. Ortak uçuş yapmış oluyorsunuz. Bunun bir avantajı şu. Türk Hava Yolları'ndan Tiran bileti alırsanız, örnek veriyorum 800 lira. Aynı bileti Air Albania'dan alırsanız 400 lira ya da 500 lira gibi bir fiyata almış oluyorsunuz. Yani eğer Tiran'a Türk Hava Yolları ile uçmayı düşünüyorsanız biletinizi Air Albania'dan almak daha karlı oluyor. Arnavutluğa giriş için size böyle bir form veriliyor. Bunu dolduruyorsunuz ve boarding sırasında bunu veriyorsunuz. Uçuşa kabul edilebilmeniz için boarding'de böyle bir form vermeniz gerekiyor. Bu hava yolunda online check-in mümkün değil. Online check-in mümkün olmadığı için kontuar check-in yapıyorsunuz ve herhangi bir ücret alınmıyor. Bagaj hakkınız yaklaşık 30 kiloya yakın kişi başı. Bizim 3 tane 10 kiloluk bagajımızı mesela tek bir kişiye verdiler. Tek bir kişininmiş gibi bagaj etiketi yapıştırdılar üzerine. Yani bir kişinin üzerine geçirdiler bütün bagajları. Yani yüksek bagaj hakkınız var.
<laughs> Tipe bak. Boarding tamamlandı. Uçağın kapısı da kapandı. Uçağın dışı Air Albania, içi Türk Hava Yolları. Bahsetmiştim bundan. Air Albania uçakları Türk Hava Yolları'ndan kiralıyor. Ve uçakları ekiple beraber kiraladığı için kabin ekibi hem Air Albania hem de Türk Hava Yolları formalı karışık kabin memurlarından oluşuyor. Yani baya baya Türk Hava Yolları'na binmişsiniz gibi hissediyorsunuz kendinizi. Çok bir farkı yok yani koltuk aralıklarından tutun. İşte koltukların şu, hatta şuralarında logo bile var. Yani Türk Hava Yolları logosuna varana kadar duruyor yani.
Zotërinj dhe të dashur fëmijë, uroj mirëseardhje në bordin Air Albania në këtë fluturim bashkëpunimi me Turkish Airlines.
Bir farklılık da işte duyduğunuz gibi anonslar Arnavutça ve İngilizce oluyor. Türkçe anons yok. Onun dışında da öyle çok ahım şahım bir fark ben göremedim yani. Air Albania ve Türk Hava Yolları arasında zaten ortak uçuş olduğu için bu ve uçak Türk Hava Yolları'na ait olduğu için, kabin ekibi de Türk Hava Yolları'na ait olduğu için biz bayağı Türk Hava Yolları'na binmiş gibi hissediyoruz kendimizi. Yani bir farklılık göremiyorum şu anda ben. Farklılık olabilecek şöyle bir şey var. Koltuk seçemiyorsunuz yani. Türk Hava Yolları'nda da artık eskisi gibi ücretsiz koltuk seçimi olayı yok biliyorsunuz. Koltuk ücretsiz atanıyor. Fakat bu hava yolunda online check-in yapamıyorsunuz. Ve dolayısıyla kontuarda size bahtınıza ne çıkarsa o koltuğa oturuyorsunuz. Onun için dediğim gibi her şey Türk Hava Yolları. Sadece biraz daha ucuza alıyorsunuz bileti. Air Albania üzerinden alırsanız. Pilot bile Türk. Yani kabin ekibinin de çoğunluğu Türk. Yani işte 5 kişi ise kabin ekibi, 3 kişi Türk.
Uçakta ikram böyle paketler halinde sandviç var. Eski Türk Hava Yolları'nın sandviçlerinden, lezzetli sandviçlerinden ve bu neymiş? Kek ve daha bitmedi. Bir adet de meyve suyu var paketin içerisinde. Air Albania beni mutlu etti. Kek bayağı lezzetli. Güzelmiş, beğendim. Uçuşumuzu tamamladık. Şu an Tiran Havalimanı'ndayız. Air Albania'nın Türk Hava Yolları ile code share uçuşu yaptığından bahsetmiştim. Dediğim gibi kabin ekipleri Türk Hava Yolları'ndandı, uçuş ekibi Türk Hava Yolları'ndandı. Uçak Türk Hava Yolları'na aitti. Genel olarak Türk Hava Yolları kalitesinde bir uçuş yaptığımızı söyleyebilirim. Rahatlık ve güvenlik konusunda hiçbir sıkıntınız olmasın, hiçbir çekinceniz olmasın. Gayet güzel bir havayoluydu. Sadece tuvaletleri biraz pisti. Onun haricinde, o da bana göre yani. Onun haricinde herhangi bir sıkıntı çekmedik. Tiran Havalimanı oldukça küçük bir havalimanı. Pasaport kontrolünden çıktığımız gibi kendimizi bagaj alımında bulduk. Ülkeye girişte de hiçbir sıkıntı yaşamadık. Dönüş uçuşuyla ilgili deneyimlerimi de sizlerle paylaşacağım. Fakat büyük ihtimalle dönüş uçuşumuzu Air Albania değil Türk Hava Yolları opere edeceği için çok fazla Air Albania görüntüsü paylaşmayacağım sizinle dönüş uçuşunda diye tahmin ediyorum. Bir de şunu ekleyeyim. Eğer Tiran'a uçmak istiyorsanız ve Türk Hava Yolları'yla uçmak istiyorsanız bileti kesinlikle Air Albania'dan alın. Çünkü Türk Hava Yolları'ndan çok daha ucuza geliyor ve yine Türk Hava Yolları'yla uçmuş oluyorsunuz. Bileti Türk Hava Yolları'ndan aldığınızda 1200 lira ödüyorsanız Air Albania'dan aldığınızda 800 lira, hatta daha uygun fiyatlar ödüyorsunuz. Ama tek sıkıntı şu oluyor. Miles and Smiles kullanıyorsanız eğer code share uçuş olduğu için bu uçuştan mil kazanamıyorsunuz. Yani Türk Hava Yolları ile uçuyorsunuz teknik olarak ama mil kazanmış olmuyorsunuz maalesef. Miles and Smiles kullananlara kötü haber bu. Ama onun dışında genel olarak bilet fiyatları Türk Hava Yolları'ndan çok daha uyguna geliyor. Bu bahsettiğim bilet fiyatları farklılığını sizlere gösterebilmek için Türk Hava Yolları'ndan ve Air Albania'dan aynı tarihlerde, aynı saatlerde bilet araması yapacağım. Şimdi öncelikle Türk Hava Yolları uygulamasına giriş yapalım. Şimdi İstanbul'dan Tiran'a 28 Haziran gidiş ve 2 Temmuz dönüş olacak şeklinde bir kişi için arama yapacağım. Direkt uçuşları arayacağım. Şimdi saat 13'te bir uçuş var. Türk Hava Yolları'nın uygulamasından alıyoruz bu bileti. Saat 13'teki uçuşun uçuş bilgisine bakalım.
Gördüğünüz gibi Air Albania tarafından gerçekleştirilen uçuşlar, taşıyıcı havayolu bölümünde Air Albania tarafından gerçekleştirilen uçuşlar yazıyor. Bu ne demek? Türk Hava Yolları bu uçuşa bilet satıyor fakat uçuşu gerçekleştirmiyor. Yani uçuşu Air Albania gerçekleştiriyor. Yani Türk Hava Yolları Air Albania'nın gerçekleştirdiği bir uçuşa bilet satışı yapıyor demek. Gördüğünüz gibi fiyat 1026 TL promosyon. Ekonomi sınıfı bilet, en düşük fiyatlı bileti arıyoruz. Devam diyelim. Tiran'dan dönüş için de saat 9.20'de bir uçuş var. Bunun da uçuş bilgisine bakalım. Yine Air Albania tarafından gerçekleştirilen uçuşlar diyor. Yani yine Air Albania'nın uçağı ile döneceksiniz anlamına geliyor. Bunun da fiyatı promosyon bilet şu anda mevcut değil. Fakat en düşük satın alabileceğiniz biletin fiyatı 1477 TL. Yani totalde bir kişinin 28 Haziran 2 Temmuz'da gidiş dönüş Türk Hava Yolları uygulaması üzerinden alacağı biletin fiyatı 2500 TL. Şimdi aynı aramayı Air Albania'dan yapalım. İstanbul Tiran 28 Haziran 2 Temmuz. Bir kişi için arama yapacağım. Eğer promosyon kodunuz varsa onu da buraya yazmanız gerekiyor, İndirimli bilet fiyatlarını görebilmeniz için. Arama yapıyorum. İstanbul Tiran saat 13 uçuşu. Uçuş bizim seçtiğimiz uçuşun aynısı. Bakın bilet fiyatları arasındaki farkı görebiliyorsunuz. Bir tanesi 47 euro, diğeri 1026 TL, yani yaklaşık 100 euro bugünkü kur ile hesaplayacak olursak. Dönüş uçuşuna bakalım. Saat 9.20 uçuşu. Saat 9.20 uçuşu Türk Hava Yolları'nın uygulaması üzerinden alırsak 1477 TL. Air Albania üzerinden alırsak 73 euro. Yani 735 TL diyelim. Şimdi total fiyata bakalım. Görüyorsunuz Air Albania'da iki biletin toplam fiyatı 121 euro. Türk Hava Yolları'nda aynı fiyata bakalım. Aynı şey Türk Hava Yolları'nda baktığımız zaman 2503 TL. Bugünkü kurla hesapladığımızda 2500 TL 237 euro yapıyor. Fakat biz Air Albania'da bu bileti 121 euroya satın alabiliyoruz. Dönüş uçuşu için check-in kuyruğundayız. Uzun süredir check-in kuyruğu beklememiştim.
Evet. Ben de.
Enteresan bir havayolu gerçekten, online check-in olmaması çok büyük bir eksi. İşlemlerimiz bitti. Check-in tamamlandı. Pasaport kontrolünden de geçtik. İstanbul uçuşu için uçağa bindik. Bu seferki uçak tamamen Air Albania'ya ait. Ekipler de Air Albania'ya ait. Yine Türk Hava Yolları ile ortak uçuş. Türk Hava Yolları'ndan ekip yok.
Uçuşunda olduğu gibi dönüşte de ikram verdiler. Kek aynı, meyve suyu da girişte elma suyuydu, şimdi çilek suyu olmuş. Yani sandviç dışında geri kalan ikramlar lezzetliydi diyebilirim. Bir bilgi de bilet fiyatlarıyla ilgili vereyim. İstanbul Tiran biletlerini 3 kişi için gidiş dönüş 2300 liraya aldık. Yani low cost olmayan bir havayolu şirketine göre fiyatları iyi diyebilirim. %20-25'e yakın indirim vardı biz biletleri aldığımızda. Oldukça uygun bir fiyata aldık yani 3 kişi gidiş dönüş Tiran, İstanbul Tiran biletlerini. Bu havayolu şirketi Roma'ya ve İtalya'nın birçok yerine seferler düzenliyor. Türkiye'den Tiran aktarmalı, yani Arnavutluk aktarmalı Roma'ya ya da diğer İtalya'daki uçuş noktalarına uçmak isterseniz uygun fiyata bilet bulabilirsiniz ama Tiran'da aktarma yapmanız gerekir.
Other passengers are required to contact the consulate of their country. Thank you for your attention.
Uçuşumuzu tamamladık ve İstanbul'a indik. Genel olarak rahat bir uçuş. Air Albania ile ilgili herhangi bir problem yaşamadık. Güvenle kullanabilirsiniz, binebilirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu tarz havayolu incelemeleri için kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca blog sayfamızda da bu havayolu ile ilgili detaylı bir blog yazısı paylaştık. Onu da okumanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.